Herkese merhaba, ben Has Otomotiv'den ürün uzmanı Emir Mercan. Bugün sizlere Mercedes'in sevilen özelliklerinden biri olan KEYLESS GO'yu anlatacağım. Mercedes-Benz KEYLESS GO kapılarınızı kilitleme ve açma konusunda sizi bir adım öteye taşır. Sadece kapı koluna dokunarak anahtarı cebinizde veya çantanızda taşımanız yeterli olacaktır. Bu özellik S serisi gibi özel modellerimizin bazılarında standart olarak bulunuyor ancak neredeyse tüm modellerimize ek bir özellik olarak ekleyebilirsiniz. Aracınızın kilidini açmak için sürücü kapı koluna dokunmanız yeterli. Tüm kapıları açmak içinse yolcu kapı koluna dokunmanız yeterli olacaktır. Eğer aracınızı dışarıdan kilitlemek istiyorsanız kapı kolundaki sensöre dokunmanız yeterli. Camları ve sunroof'u açık unuttuysanız sorun değil. Yine sensöre basılı tutarak kilitleyebilirsiniz. Motoru çalıştırmak için frene basmanız ve start stop düğmesine dokunmanız yeterli. Motoru durdurmak içinse park konumuna getirip frenden ayağınızı çekip tekrar start stop düğmesine basmanız yeterli olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Mercedes-Benz hakkında daha çok bilgi almak için Has Otomotiv'i takip etmeye devam edebilirsiniz.